Merhaba arkadaşlar. Bugün, Rusya'nın en ünlü şarkıcılarından biri olan Irina Allegrova'nın yaşam alanlarına daha yakından bakacağız. Baspos İmparatoriçe olarak bilinen bu muhteşem kadın, sadece sahnede değil, aynı zamanda özel hayatında da lüksu seviyor. İlk olarak, Moskova bölgesindeki kır evine bir göz atalım. Bu muhteşem ev, Allegrova'nın müzik kariyeri boyunca kazandığı başarıların bir kanıtı. Geniş bir arazi üzerine kurulu ve çevresinde muhteşem bir bahçe bulunuyor. Allegrova, bu evi inşa etmeye karar verdiğinde, sadece bir ev değil, aynı zamanda bir sığınak yaratmak istediğini belirtmişti. Bu nedenle, evde her türlü konfordu sunulmuş. Büyük bir yüzme havuzu, geniş bir teras, özel bir spor salonu ve hatta bir sauna bulunuyor. Ancak Allegrova'nın sadece Moskova'da değil, aynı zamanda İtalya'da da bir villası var. Bu villa, Toskana'nın güzel tepelerinde yer alıyor ve muhteşem bir manzaraya sahip. Allegrova, İtalya'yı çok sevdiğini ve bu villada zaman geçirmekten büyük keyif aldığını söylüyor. Villa, İtalyan mimarisinin en güzel örneklerinden biri ve çevresinde zeytin ağaçları ve uzun bağları bulunuyor. Allegrova'nın İtalya'daki villası, onun için bir kaçış yeri ve huzur bulduğu bir cennet. Bu villada, müzikten uzaklaşarak, doğanın tadını çıkarıyor ve kendine zaman ayırıyor. Görüldüğü gibi, Irina Allegrova, hayatını lüks ve konfor içinde yaşıyor. Ancak, onun başarısının sadece maddi zenginliklerden kaynaklanmadığını unutmamak gerek. Allegrova, müzik dünyasına yaptığı katkılarla ve sahnedeki karizmasıyla da tanınıyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün, Rusya'nın en ünlü şarkıcılarından biri olan Irina Allegrova'nın lüks konutlarına yakından bakacağız. Baspos İmparatoriçe olarak bilinen Allegrova, sadece müzik dünyasında değil, aynı zamanda lüks yaşam tarzıyla da dikkat çekiyor. İlk durağımız, Moskova yakınlarındaki muhteşem evi. Evin modern mutfak oturma odası, geniş ve ferah bir alan sunuyor. Büyük pencerelerden doğal ışık içeri giriyor ve odanın her köşesini aydınlatıyor. Modern ve sık mobilyalar, rahat bir atmosfer yaratıyor. Duvarlarda asılı olan tablolar ve heykeller, Allegrova'nın sanat zevkini yansıtıyor. Oturma odasının hemen yanında bulunan yatak odası, Allegrova'nın kişisel zevkine göre dekore edilmiş. Yumuşak renkler ve zarif kumaşlar, sakin ve huzurlu bir ortam yaratıyor. Yatak başlığının üzerindeki büyük ayna, odaya daha da genişlik katıyor.
Evin en dikkat çekici özelliklerinden biri de banyo ve saunalı yüzme havuzu. Havuz, Allegrova'nın yorgunluğunu atması ve rahatlaması için mükemmel bir yer. Havuzun çevresindeki sık mobilyalar, havuz keyfini daha da artırıyor. Şimdi ise, Allegrova'nın İtalya'daki villasına geçelim. Bu villa, muhteşem bir manzaraya sahip, tepenin üzerinde yer alıyor. Villa, İtalyan mimarisinin en güzel örneklerinden biri. Geniş bahçesi, sık mobilyaları ve havuzlu terasıyla Allegrova'nın İtalyan yaşam tarzını yansıtıyor. Umarım bu video, Irina Allegrova'nın lüks konutları hakkında size daha fazla bilgi vermiştir. Unutmayın, bu sadece bir bakış açısıydı. Allegrova'nın hayatı ve evleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için internette araştırabilirsiniz.